Miktarı ne olursa olsun kendiliğinden gelen kusuntu orucu bozmaz. Aynı şekilde mideden ansızın ağza yükselip tekrar mideye dönen şeyler de oruca zarar vermez. Kişinin kendi isteğiyle ağız dolusu kusması halinde ise oruç bozulur kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlu kimse kendisine hakim olamayarak kusarsa ona kaza gerekmez. Her kim de kendi isteğiyle kusarsa orucunu kaza etsin buyurmuştur. Bununla birlikte kustuğu için orucu bozuldu zannıyla yemeye içmeye devam eden kimsenin orucu bozulur. Böyle bir kimseye kefaret değil, gününe gün kaza etmesi gereklidir. Cenab-ı Hak hepimize sağlık ve afiyet içerisinde oruç ibadetlerimizi tamamlayabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.